Merhaba sevgili yengeç burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse falınız o çıksın falınız diyerek fincanımızı inceleyelim. Sevgili yengeçler, hasta yatan bir erkek var. otuz sekiz kırk yaşlarında esmer, buğday tenli bir erkek. Büyük bir ihtimalle beliyle alakalı bir rahatsızlık yaşıyor. Bundan dolayı da yatağında belki bir operasyon geçirdi. Belki beli tutuldu vesaire. Hemen e, akabinde diyeyim, uzun yoldan gelenler olabilir, ziyaretçiler olabilir. E, bir kalabalık yanında bulunacak, hayırlısı diyelim, Bismillah diyelim, şöyle fincanımızı açalım. Evet sevgili yengeçler, sıkıntıyı bir tarafa yığmışsınız. Karar verme arefesinde gözüküyorsunuz. Uçak yolunuz var. Çok uzaklardan, belki yurt dışında kalanlarınız var. Belki ülkesinden başka bir ülkede kalanlar var. Ailesinden uzakta olanlar var. Çok uzaklardan bir haber alabilirsiniz. Adeta bir hayvanat bahçesi diyeceğim. Leylekler, işte kuşlar, deve kuşları, inekler vesaire. Yani bir bolluk bereket dönemi başlıyor sizler için. Karşınızda iki kadın karşı karşıya konuşma yapıyor. Biri genç, biri biraz daha yaşlı ve arada iki çocuk, bir erkek. Bir erkek de e, daha geride bunlara dönmüş bakıyor. E, bu kadınlardan bir tanesinin iki erkekle bir bağlantısı olabilir. Biriyle ciddidir, biriyle değildir. Böyle bir ikilem içinde. Sevgili kalbi boş yengeç burcu bayanları, beyleri, bir aşk gündeme gelecek. Aşık olabilirsiniz, biriyle tanıştırılabilirsiniz. Biraz relax olun, fevri kararlar vermeyin. Evet, kısmetleriniz var, kuşlar çıkmış dediğim gibi. İnek kuvvettir, işte yani hayvan, büyükbaş hayvanlar çıkmış. Ama sanki bir döngüdesin, bir dönme dolap gibi. Neye karar vereceğini bilemiyorsun. İnşallah hayırlısı olur. Bir ibadethane, bu bir kilise de olabilir, cami de olabilir, bir türbe de olabilir, bir yatır vesaire. Karşısında orta boylarda başı kapalı bir kadın dua ediyor. Duanın sebebinin arkasında da ailesi var. Belki çocuk özlemi çekiyor. Çocuklar, çocuk için dua ediyor. İnşallah güzel olur. Baş ağrılarınız var biraz ve dediğim gibi ayrılıklar gündeme gelecek. Maddi sorunlarla ilgili büyük tartışmalar söz konusu olabilir. Uzun süredir uğruna mücadele ettiğiniz, benim, benden başkasının olamaz dediğiniz sevgiliniz, eşiniz vesaire bir anda sanki her şeyi yıkıp kapıları çekip gidecek gibi gözüküyor bazılarınız.
Ee, evet, ev değiştirme durumu. Böyle uzun bir yokuş düşünün. Yokuşun sağ tarafı bir çocuk parkı gözüküyor. Bunun hemen kenarında üç katlı bir binanın orta katından bir ev alma ya da ev taşıma durumunuz söz konusu olabilir. Anahtarlarınız çıkmış, kapılarınız açılacak. Akbabalar etrafında bazılarınızın hani iyice düşsün, iyice elden ayaktan düşsün, tepesine binelim der gibi etrafınızda dolaşan akbabalar var. Ee, saçlarını ortadan ayırmış. İki tarafından bağlamış ya da örmüş diyeceğim. Şişman bir bayan yüzü koyun yatıyor. Ve bu bayanın arkasında da iki insan sanki bu bayanı böyle bastırmaya çalışıyorlar. Ee, sarışın, saçlarını topuz yapmış başka bir bayan o erkekleri veya bayanları o bayanın üzerinden çekmeye çalışıyor. Çünkü bu bayan bir kısmet saklıyor. Bu bayan büyük bir paranın sahibi olmuş olabilir. Bu bayana bir kısmet kalmış olabilir. Ama o kadın ve erkekler bunun elinden almaya çalışacaklar. Sanki birinin kısmetini, nasibini, ama başarılı olamayacaklar diyebilirim. Şöyle bakalım. Bazılarınız bana yazmış, bazıları ev kadınlarına da bak, yaş elli altı olanlarına da bak. Ayrımcılık yapmıyorum arkadaşlar. Ne biçim sorularla geliyorsunuz ya? Gerçekten şaşırıyorum. Dullara bak, bekarlara bak. Ya bu ne görüyorsak onu söylüyoruz. Ayrımcılık yapmıyoruz, sınıflandırmıyoruz yani. Böyle bir şey olmaz. Lütfen bir daha yazmayın. Gülüyorum inanın yorumlara. Öyle yorumlara gülüyorum. Ya kusura bakmayın. Ben dulum, bana bak. Ben ev hanımıyım, bana bak. Böyle şey olur mu? Ne görüyorsak onu aktarıyoruz. Öyle şeyler olmaz. Yani ben ben bakmıyorum. Ha öyle şeylere bakan varsa dullara ayrı fal, ev hanımına ayrı fal, baksın. Bravo derim, tebrik ederim. Neyse, fincanımızın tabağını şöyle gösteriyorum size. İki tane büyük böcek ortalıkta dolaşıyor. Bir e, hengame kopabilir. Yengeçler biraz dikkat. Bazı yengeç burçlarımız neşeli bir döneme girecek. Aile içinde bir mutluluk var. Uzun süredir görmediğiniz aile bireylerinden abi, kardeş, abla bir kavuşma var. Adında soy isminde M, S, A harfi olan bir erkek. Bu erkekten de bir nasip, bir kısmet geliyor. Bir e, söz kesme, kız alıp verme durumu söz konusu olabilir. Yengeç beyleri, işlerinizde güzel açılmalar var. E, kazançlı günlere inşallah. Ve e, Uzun zamandır ulaşmaya çalıştığınız ama bir türlü muvaffak olamadığınız bir yer ya da bir insanla alakalı artık köprüler kurulmuş, rahatlıkla iletişime geçebilirsiniz. Evet, e, hasretler var ama ayrılıklar da var. Yani ani ayrılıklar gündeme gelebilir. Hırsla bir yere tutunuyorsan vazgeç, çünkü sevmediğin halde sırf hırs için, inat için kendini de heba etme, karşındakini de heba etme derim. Karın ağrılarıyla ilgili bir sıkıntı gündeme gelebilir. Dediğim gibi çok sert bir surat çıkmış, bir erkek suratı. Kalp krizi geçirebilir bir erkek. Bunun haberini alabilirsiniz. Allah şifa versin. Eşya toparlama ve ev değiştirme durumu var. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur diyorum. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Güzel bir hafta geçirin inşallah. Yani dediğim gibi olur olmaz şeylere takmayın. Olur olmaz isteklerde bulunmayın hiç kimseden. Hayvanlarımızı ihmal etmeyin. Bana ulaşmak istiyorsanız Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Artık e, diyecek bir şey bulamıyorum. Allah yardımcısı olsun herkesin. Kötü insanları da Allah ıslah eylesin. Allah ıslah eylesin. Çünkü o kadar kötü insanlar var ki. Yani gülüyorum arkadaşlar. Bundan üç gün önce bana yazmış. İşte sana beş yüz euro veriyorum. Bakın. Ertesi gün yazmış sana bin euro veriyorum. Büyü yaptıracakmış bana. Dün yazmış beş bin euro veriyorum. Parası çok bol. Büyü yaptıracak arkadaş. Vah tüh ki bana. Ben alamadım tüh. Utanmıyorsun. Beni izliyorsun biliyorum. Bu gece de geleceksin. Bu gece de şakrabanlık yapacaksın. Bu gece de olur olmaz şeyler yazacaksın. Ben sana ne diyorum biliyor musun? Allah seni ve senin gibileri ıslah eylesin. Çünkü biz senin gibileri kale almıyoruz. O kadar iğrençsiniz ki. Gerçekten. İnsanları kötülüğüne çalışan, kötü niyetli, kötü yürekli insanlarsınız. Gerçekten çok pissiniz ya. Gerçekten çok kötüsünüz. Allah sizi ıslah eylesin. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ayşe Abla Official Instagram hesabımdayım. Bana ulaşmak isteyen oradan ulaşır. Zaten bu şaklabanlar ulaşacaklar, yine yazacaklar D M'den. İşte sevgilimden ayrıldım, kocamı aldattım, şunu yaptım, bunu yaptım, büyü. Arkadaşlar ben büyücü değilim, değilim. Büyü yapmadım, yapmam. Ama şu var, benim adımı kullanan başka bir Ayşe var. Onunla mı karıştırıyorsunuz ben acaba?
Gidin Instagram'dan bakın. Med- Büyücü Ayşe var bir tane. Hatta benim resmimi ve ismimi kullanmıştı. Siz beni onunla mı karıştırıyorsunuz? Bunu da son kez söylüyorum, artık yeter. Gerçekten tiksiniyorum sizin gibi insanlardan. Gerçekten tiksiniyorum yani. Bu kadar olmaz. Büyüyle bir şey elde edecekseniz Allah sizi ıslah eylesin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri kokulu kokulu öpüyorum.